Herkese merhabalar. Seda Yalçınkaya ben, İntegral Menkul Değerler Araştırma Uzmanı. Bugün biraz önce tarım dışı istihdam verisi açıklandı. Aralık ayına ait tarım dışı istihdam verisinin iki yüz bin olan beklentisinin üzerine iki yüz doksan iki bin olarak açıklandı ve Kasım ayında iki yüz on bir bin açıklanan tarım dışı istihdam verisi de iki yüz elli iki bine revize edildi. Veri rakamsal olarak oldukça pozitif, aynı zamanda içerik olarak da oldukça dolu bir veri olduğunu söylemek mümkün. Bu da dolar pozitifi açıkçası destekliyor. Biraz daha içeriğine bakalım. Saatlik kazançlarda aylık bazda bir miktar düşüş var. Ancak yıllık bazda bunu biraz daha kompanse etmiş durumda. Yıllık bazda saatlik kazançlarda yükseliş iki nokta beş düzeyinde oluşmuş durumda. Baktığımız zaman piyasalardaki dalgalanmayı boyunu bir miktar yaptı ancak üzerinde tutunmasını, yani dolardaki yükselişini destekleyebilecek çok büyük bir, bir atak, çok da büyük genel çerçeveyi bozacak bir yükselişi veri sağlayamadı. Bunun neden olduğuna bakalım. Dolar T L'de üç seviyesine kadar yükselişin ardından tekrar iki doksan dokuza doğru bir geri çekilme oldu. Aynı zamanda altında bir miktar geri çekilmeyle birlikte altının güvenli liman talebini şu anda gündemde olması ve çalıştırması durumunda aşağı yönde geri çekilmeyi çok fazla destekleyemedi. Halen daha şu anda bin doksan beş seviyesinin oralarda fiyat hareketi devam ediyor. Aynı zamanda baktığımız zaman bu nokta direnç noktası. O yüzden bin doksan beş seviyesinin üzerinde kalmaya devam etmesi durumunda bin yüz ve onun üzerinde de bin yüz yirmi seviyelerine kadar yükselişini destekleyebilir. Aynı zamanda Euro dolar paritesinde de bir sıfır sekiz seviyesine kadar bir geri çekilme söz konusu oldu. Burada baskısını çok fazla sürdüremedi ancak bir sıfır sekiz seviyesinin altında bir fiyat hareketi oluşması durumunda biraz daha kayıplar sertleşebilir. Ancak dediğim gibi dolardaki güçlenme çok fazla fiyat hareketlerini etkileyebilecek düzeyde oluşmadı. Bu da tekrardan euro dolar paritesinin bir sıfır sekiz üzerinde bir sıfır dokuz seviyesine doğru bir miktar tepki hareketi yapmasına neden olabilir. Aynı zamanda e, petrol fiyatlarına baktığımızda da halen daha şu anda zayıf seyrine devam ettiğini görüyoruz. Pound'da ne oldu? Pound'da e, sterlinde de bir kırk beş elli seviyesine kadar geri çekilmesinin ardından buradaki destek bölgesini çalıştırarak yukarı yönde şu anda fiyat hareketinin devam ettiğini görüyoruz. Paritelerdeki tepki hareketi çok büyük olmamakla birlikte gelecek hafta e, açıklanacak verilerle birlikte piyasalarda ve aynı zamanda endekste de e, durumların ne olacağına bakacağız. Şu anda e, bizden bu kadar. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.
İntegral Menkul Değerler, Forex'te güvenin simgesi.